Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dost ülkeden Türkiye'ye sürpriz teklif, ülkemizde yapın. Değerli izleyenler, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ve Özbekistan Sağlık Bakanı Alişer Şadmanov, yeni tip koronavirüs ile ortak mücadele konusunu video konferans yolu ile görüştü. Görüşme esnasında Şadmanov, Türkiye'de geliştirilmekte olan Covid on dokuz aşısının faz üç denemelerinin Özbekistan'da yapılması teklifini yaptı. Görüşmede Özbekistan'ın ilaç ve tıbbi cihaz üretiminde Türk yatırımlarını genişletme hususu da değerlendirildi. Özbekistan Sağlık Bakanlığı basın merkezince yapılan açıklamaya göre, Özbekistan Covid on dokuz ile mücadelede Türkiye ile işbirliğini sürdürecek. Türkiye, Özbekistan'ın koronavirüsle mücadelesine destek olmak için daha önce birkaç kez sağlık personelinin kullanacağı koruyucu tıbbi malzemelerden oluşan yardım paketleri gönderdi. Öte yandan salgınla mücadele konusunda Türkiye'nin edindiği deneyimleri aktarmak için, öte yandan salgınla mücadele konusunda Türkiye'nin edindiği deneyimleri aktarmak için Eylül ayında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından gönderilen ve on altı doktordan oluşan heyet ülkedeki hastanelerde çalışmalar yaptı.